Ben tekini sorgulayacağım. İçeri kimse girmeyecek. Sen ne yaptın Batuka? Ha? Sen ne yaptın? Neden yaptın? Babamın kızı öldürmesine izin veremezdim. Şimdi ikimizi de öldürecekler. Yargılanacağız. Vakit kazandım, Saltuk. Yargılansanız ne olur? Ne kadar vakit kazandın? Şafağa kadar mı? Bu işin affı yok. Çocukken aklınla kurtulduğun yay kirişini... ...şimdi ellerinle boynuna dolar, kendini boğdurtursun. Neden teginim? Neden? Kes! Bana bağırmayı kes Saltuk! Çocuktan beni kurtaramadın diye. Sen kendine öfkelisin. Acısını benden çıkartma. Haklısın gelinim. Haklısın. Ben... ...seni öldürecekler diye komuta Ya savun sorguda. Siz sonra. Ölmek istemiyorsan çekil. Acar alt. Babanı öldürmeye kalkan o pençe için canından mı geçersin? Bunu bana şimdi mi sorarsın Temur? Ha? Aklımı öğrendiğin gün beni kanlaştıktan atmayaydın. O zaman oturup konuşurduk seninle. Eğer oturup konuşabilirdik, O zaman öksüz kaldığım gün yetim kalan kız için canımı seve seve bağışlayacağımı çok iyi bilirdin. Ne der lan? Al Alfa öldürdüğü gün Hakkız'ın babasını da öldürdü. Babasının öcü için pençe olmuş. O kız babasının öcünü alırken senin hain ananın öcünü de alacak. Öyle mi? Benim, anam da, dedem de hain değil. Çinle vargı bekir olup daha tuzak kurular. Kanıtın var mı? olmasa ne olacak Demur? Çin'e mi inanacaksın? Sen bana beş yıl yalan söyledin. Senin için de ne? Eğer beni Çin'le aynı kefeye koyarsan... ...gayrı kandaş olmadığımız çok iyi olmuş. Tekinlerim. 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 Şüphesiz. Birazdan yargılama başlayacak. Savaş alanında bulunan pitik zatenymiş. Ama bunu ispat etmek için Toygar tamgası tam gazı gerekliymiş. Kurgan'ı kazmaya gittikleri gün var Vargıbek saldırmış. Onlar da kazamamışlar. Daha sonra bir gün tekrar kazmaya gittiklerinde... ...Kurgan'dan çiğ yılanı çıkmış. Ak ısırmış. Kayıto'nun Batuga'yı kaçırdığı gece ise Batuga'nın odasının kapısının önünde kır çiçek... Tayzu, Meyce'in ve Vargöbe'yi birlikte görmüş. Babama bunları anlatmalıyız. O Çinlilerin ölmesi gerek. Batuga'nın değil senin değil. Olmaz. Konuştuğumuz an Çin yamanlı sırmanın canını alır. Hem Temur. Sen de bir şey yapamazsın. Tutkun da ellerinde. Delireceğim. Delireceğim. Bir şey yapmak lazım. Bir şey yapalım. Böyle durmayalım. Sizi buradan kaçırmamız lazım Tekin'im. Hakkı saraya nasıl girdi? Gizli geçitleri açtınız? Açtık. Sarayda gizli geçit mi var? 15 yıl önce Alfa kapattırmıştı. Ama bizimkiler açmış. İyi ki de açmışlar. Seni oradan kaçıracağız Segin'im. Kaçmam. Ne demek kaçmam? Hakkı zindanlardaki kilitli. Oradan tünellere geçiş yok. Onu arkamda bırakıp hiçbir yere gitmem. Tekinim. Hakkı senin için canından geçti zaten. Belli ki. Cino'nun bence olduğunu öğrendiği vakit. Onu senin ve candaşlarının canıyla tehdit etti. O da kurultayın önüne çıkıp yalancı olduğunu itiraf etti. Saltuk haklı. Kaçmazsan öleceksin Batuka. Ak kız da canını boşuna feda etmiş olacak. Benim kararım kesin. Ya birlikte yaşarız. Ya birlikte ölürüz. Batuka Tekin'im. Kurultay toplanmıştır. Seni götürmem beklerler. Kurban olayım kaç. Töre bu affetmez. Olmaz. Hem kız arkamda bırakıp bir yere gitmem. Hem de bu saraydan bir suçlu gibi kaçmam. Törenin bana bir adalet borcu var. Öder belki. borcu oğlum. Ne borcu anlamaz mısın? Anlamaz mısın Batuga seni öldürecekler. Hana yalan söylemenin cezası ölümdür. Ama hal istersen bağışlar. Bilmem gerek Temur. Bilmem gerek. Çocukken boynuma yay kirişi dolayan alpak o han. Bugün de oğlunun canını alır mı? Yoksa beni affeder mi? Bilmem gerek. Hem görelim bakalım. Al bakalım... An, ...benim ağanım mıymış? Babam mıymış? Yoksa düşmanım mıymış? Ya düşmanıza? O zaman ne yapacaksın? O zaman ben de düşman olurum. İkimizden biri ölür.